Musa, Hacı Musa.
Hacı Musa.
İyi bir maçtı. Fener taraftarı da iyiydi, oyuncular da çok iyi.
Evet, maç iyi. Bak bu gol olsa maç değişir daha.
Değişmezdi bu maç döner.
O Brown çok iyi.
Semedo'yu da beğendim. Ben En-Nesyri de iyi.
Bak bak bak, Duran'ın gelişi bak. Duran.
<laughs>
Duran da iyi.
İyi vurdu ha burada.
Burada gol olabilirdi.
Offside. Milim milimlik offside.
Havada. Devam dedi hakem.
Bak Semedo bak Semedo.
Nasıl koşuyor oğlum o ya?
Amrabat bunu nasıl kaçırdın ayağından ya?
Evet, bunu kötü kaç.
Alalım şu topu artık.
Oha oradan nasıl geçti?
3 kişinin arasından turuşu kullanacak Feyenoord. Huang yaptı ortayı. Dikkat edelim, dikkat edelim.
Bıdıdık adam gol atıyor. Bıdıdık gol atıyor.
Evet.
Szymański yaptı ortayı. Kafa gol!
Güzel.
Bravo çok iyi. Bunu 30'a satarlar ha. Real Madrid'e ya da Barcelona.
Evet, çok iyi Brown.
En-Nesyri indirdi. Duran haydi.
Sahayı anlatıyor. Normalde solak.
Güzel gol. Bu gol de güzel.
Duran emmi geldi diyor kızım.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Dayın sevinci.
Evet.
Duran gol.
Na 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 na.
Gol sevinci.
Duran'a müzik yok mu?
Hava yolları böyle indirdi.
Yok.
Duran girdi araya. Tereddüt etti.
Lan. Bunu nasıl atamadın oğlum?
Bunu atamadı geri zekalı.
Bravo İrfan. Bravo İrfan. Ayağıyla çıkarttı.
İrfan tutmadı ki adam atar.
Evet.
Bak şimdi Archie bak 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 burada da Archie Brown var.
İşte bu. Haydi Fred. Fred.
Fred de iyi vurdu, çok iyi vurdu.
Fred değil. Evet.
Ama pozisyon başlatan bu adam yine.
Çok iyi futbolcu.
Samba samba diyerek gitti giden.
Pas. Ueda.
Lan bunu nasıl atamadın? Ne malsınız oğlum?
Bunu da atamadılar. Evet. Feyenoord mallaştı sonlarda.
Bak şimdi bak En-Nesyri bak. Defansa yardım ediyor bak şimdi iyi izle. Ta buradan nereye koşuyor bak En-Nesyri o da. Bak koşuyor da. Defanstan koşuyor da.
Soldan atağa destek.
Yürü.
Koşu yoluna. Archie Brown içeride. Atağa destek.
Bak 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 bak, Archie Brown'un da gelişi bu.
Brown içeride En-Nesyri.
Bak En-Nesyri ta oradan geldi. Tabi buradan sonra En-Nesyri sahada bir ara bayılacaktı.
O depar atmak kolay mı ya?
Harika bir asist, harika bir servis.
Bizi bu sene bunlar zorlayacak ama.
En çok mücadele eden
Ya Feyenoord da Galatasaray bir mi Allah'ın aşkına?
Doğru.
Bu golü İndirdi Watanabe.
Watanabe bak sen. İsmini söyleyemedim, iyi oldu.
Karası. Talisca haydi bitir.
Talisca da güzel bitir. Talisca hiç yürümeden gol atıyor, helal olsun.
Fişi çekiyoruz artık gerçekten.
Evet.